Peki fiyatları belirleyen şey nedir? Her şeyin fiyatını belirleyen tek şey arz ve taleptir. Bakın tekrar ediyorum. Her şeyin fiyatını belirleyen tek şey arz ve taleptir. Arz ve talep salı pazarında satılan sebzeden borsada işlem gören hisselere kadar dünya üzerindeki her şeyin fiyatının ortaya çıkışında etkili olan ana sistemdir. Bu ister oturduğunuz evin kirası olsun, isterse de yeni aldığınız bir telefonun fiyatı. Ürün ve hizmetlerin fiyatları birçok değişken tarafından belirleniyor gibi görülse de en dibe indiğimiz zaman bizi karşılayacak olan kavramlar arz ve talep olacaktır. Faiz oranı veya dolar T L kurunu belirleyen dinamik bile temel olarak arz talepten oluşur. Bir şeye sahip olmak ne kadar kolaysa ya da başka bir deyişle sahip olduğumuz şeyin miktarı ne kadar fazlaysa o şeyin değeri bununla aynı oranda azalır.